Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Feng'i alacağız. E, bayağıdır biliyorum video atmıyorum. Ben şimdi bayağı oynadım oynadım. beş yüz kroma kredi yaptım. beş yüz on sekiz. Burada Lou var, Ruffs var, Belle var, Buzz var. E, e, Ash var, Lola var, Feng var, Eve var, Janet var. Ama ben Feng, Feng'i almak istiyorum. Feng'i çünkü çok seviyorum. Ve alıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Alıyorum. Aldım. Gitti vallahi lan. Hayırlı olsun Feng'imiz. Abi bayağıdır istiyordum var ya. Mükemmel oldu. Bakayım nasılmış. Hatta biraz seviyesini yükseltelim. Hatta max yapabiliyorsam max yapayım. Yapamadım da aksesuarını açtım. Ben bunu alacağım. Bu daha güzel. Hatta bunu da alayım lan Feng'in hatırına. Hatta Feng'le bir, bir maç atalım. Hatta bir dakika lan, Feng'i almadım. Bu arada arkadaşlar video çok kısa olacak, özür dilerim. Yani bu bu aralar şeyim yoğunum. Çünkü okul falan var yani. Bir oyun girelim. Hatta belki hatta iyi iki oyun gireriz arkadaşlar. Videoyu belki üç dakika falan yani yapacağım ya da beş dakika. Abi çok güzel ya. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Şöyle. Tak. Tamam, aldık. Aa, karşımda da Feng var lan. Gel lan buraya. Hadouken. Abi çok iyi karakter var ya. Bayılıyorum Feng'e. Gel. Basit. Daha karakter sıfır kupa olduğu için yani adamlar kolay yani. Bot gibi geliyor. Böyle bir uçan tekme at. Hoy, çok güzel var ya. Hadouken. Son bir maç daha atalım. Videoyu beş dakika yapacağım arkadaşlar. Ve Feng'imiz oldu. Vallahi hay hayırlı uğurlu olsun.
Gördüğünüz gibi burada Nita'cığımız var. Nita. Bay bay dostum. Uf. Vallahi hmm, çok da şey atmıyordum, video atmıyordum. Lan nereye vuruyor? Vur vur Byron vur. Hadi okey. Vallahi ulti yanlış attım ya.
It's popcorn time.
Şöyle. Ya ben almayacağım eh, enerjiye. Zaten çok proyuz. Şunu da alayım. Gel lan. Gel gel. Adam korkuyor benden. sekiz enerjiyim ya. Böyle korkarsın. Gel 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 gel. Bir dur sen don. Hadi okey. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlar da yazabilirsiniz hangi oyunları oynayayım ben. Yani bir sürü oyun oynuyorum. Yani yorumları yazabilirsiniz. Bay bay.